Gusül abdesti ile oruç arasında bir bağlantı yoktur. Gusül abdesti olmayan veya gusül abdesti alması gereken bir kimse, tabii ki iftarla imsak arasında gusül abdesti alması gerekirse böyle bir kimse orucunu tutabilir. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan günlerinde imsak vaktinden sonra sabah namazını kılmadan önce gusül aldığı rivayetleri bize kadar gelmiştir. Dolayısıyla ister ihtilam olmak suretiyle olsun, isterse karı koca ilişkisi dolayısıyla olsun, bunlar imsak vaktinden olmak önce olmak kaydıyla oruca engel teşkil etmezler. Aynı zamanda gün içerisinde uyumak suretiyle ihtilam olan bir kimse de orucuna devam edebilir. Bunlar oruca engel olan davranışlar değildir.